Ee, özellikle e, küçük çocukların güvenliğini sağlamak bazen e, zor olabilmektedir. E, en korktuğumuz şeyler zehirlenmeler ve yaralanmalardır. E, bu nedenle çocuklar özellikle ilk bir yaşta yürümeye başladıktan sonra e, evde e, güvenlik önlemlerini almamız gerçekten önemlidir. Basit yaralanmalara evde kendimiz müdahale edebiliriz. E, açık yaralanmalar özellikle yaz aylarında e, sıklıkla görülebilmektedir. E, çocukların e, diz altındaki bölgelerde özellikle morluklar oluşabilmektedir. Bu morluklar genellikle tekrarlayan travmalara bağlıdır ve dolayısıyla bizleri hani çok da endişelendirmemelidir. Açık yaralanmalar olduğu zaman o yaranın temiz bir şekilde su ve sabunla e, temizlenmesi, sonra yaranın üzerinin değil ama etrafının antiseptik bir e, maddeyle temizlenmesi ve e, üzerinin yine steril gazlı bir bezle kapatılması yeterli olmaktadır. Takibinde eğer o yarada şişlik, kızarıklık, ısı artışı gibi iltihaplanma, enfeksiyon belirtileri görüyorsak e, doktorumuza başvurmak e, yararlı olacaktır. Bu yaranın daha çok temizlenmesi veya e, antibiyotikli bir pomat kullanılması e, gerekebilir. Bu konuda doktorumuz zaten bizi yönlendirecektir.